Bugün ne kadar sıcak Başarcığım. Evet ya, çok sıcak.
Güneşi ateş edelim mi?
Yapmayın kızlar. Bu sıcak Adana'nın normal sıcağı.
Cehennem buranın altında olmalı. Sabah dokuz gibi işe gitmek için klimalı evimden otoparka indim. Aman tanrım, fırın olsa tarçınlı kurabiye gibi pişecektim. kırk derece Antalya Konya plajında yanmış gibiyim. Arabaya bindim, klima bile işlemiyor o derece.
Abartıyorsun Mehtapçım. Bugün sadece otuz altı derece. Hissedilen elli derece. Adana için çok normal.
Şu an Bodrum sularında olsaydım keşke.
Güneşi ateş edelim mi?
Gerçekten sen sıcağı hissetmiyor musun?
Yo, sadece çok sıcak. Yanıyorum. Adana yaktı bizi.
Güneşi ateş edelim mi? Gel.
Arkadaşlar, beni şekilden şekile sokmayın. YouTube kanalıma abone olun. Hadi. Hadi bekliyorum. Hadi. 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 Hadi be.